Bizim de arzumuz, istiyoruz ki şimdi bugüne kadar gelinde birçok iş yapıldı ama hem hiç haklarına kavuşamayan insanlar var. Gerçekten çok zor durumda olanlar var. Geçen gün iki göz iki çeşme bir kanser arkadaşımız ağlıyor, artık iki rahmetten birini istiyorum diyor. Ve bu kardeşimiz e, haklarına kavuşamadı. Allah rahmet eylesin Zeki Yağmurcu kardeşimiz de, o da kanserden e, vefat etmişti. Allah. Attığı tweetlerden birisi şu, şu idi: daha tam olarak haklarıma kavuşamadım. Yani böyle ahirete e, göçmeden istiyoruz ki yani e, bu hak verilsin. Yani bu söylediğimiz işte yirmi sekiz Şubat mağduriyetlerinin tespiti ve hakların iadesi komisyonunun kurulmasını arz ediyoruz. Böyle bir komisyon kurulduğu zaman, bu haklar iade edildiği zaman devletin sırtındaki yük kalkacak. Siyasetçinin sırtındaki yük kalkacak. Mağdurların sırtındaki yük kalkacak. Bir de sonuçta devlet vatandaş arasındaki ilişki aslında zedelendi yirmi sekiz Şubat darbesinde. Biz hala kendimizi işte yani ötekileştirilmiş hissediyoruz. Şimdi bu alanın devletin vatandaşıyla yeniden ünsiyetinin kurulması, bağının güçlendirilmesi de aslında e, yani e, maliyeti hesap edilemeyecek çok büyük bir kazanç. Bunu da e, böyle belirtmek istedim.